Şeyh Abdülaziz bin Baz rahimahullah'ın yanında bir gün konuşurlarken diyorlar ki falancanın diyorlar ayakları kaymış. Yani falanca intikas etmiş diyor Araplar. Yani yoldan çıkmış. Abdülaziz bin Baz Allah rahmet eylesin. Bunu duyunca üzülüyor rahimahullah. Tabi diyor ki yani bu intikasın, yani yoldan sapıtmanın, yoldan çıkmanın, gerisin geriye dönmenin diyor iki tane sebebi vardır. Birincisi, hakkı bulduktan sonra, hakkı gördükten sonra Allahu Teala'dan kulun, kişinin sebat dilememesi. Yani Allahu Teala'ya niyazda bulunarak, yalvararak, el açarak Allah'ım beni sabit kıl diyerek dua etmemesi. Bu çok önemli yani. Kişinin sebat için Allah'tan yardım istemesi çok önemli. Sebatkar olmak için. Allah Teala Kitab-ı Kur'an-ı Kerim'de diyor ki وَلَوْلَا اَنْ ثَبَّتْنَاكَ. Peygamber ne diyor? وَلَوْلَا اَنْ ثَبَّتْنَاكَ. Seni ey peygamber sebatkar kılmasaydık, ayaklarını sabit kılmasaydık, لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ اِلَيْهِمْ. لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ اِلَيْهِمْ. Az daha onlara ne yapacaktın? Meyledecektin. لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ اِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا. Azar azar ne yapacaktın? Onlara meyledecektin. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam hakkında bile Allahu Teala'nın neyi mevcut? Koruması ve onu sabit kılması mevcut. Ve Allah Resulü aleyhissalatü vesselama baktığımız zaman namazlarında özellikle secdelerinde ne diyor? Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik. Ya musarrifel kulub, sarrif kulubana ala taatik. Bu sebatı dilememiz lazım. Yani bu bize verilen hidayet, sünnet, doğru akide, tevhid, bizim elimizin ayağımızın düzgün olmasından, çok gece namazı kılmamızdan, pazartesi, perşembe oruç tutmamızdan, Allah yolunda sadaka harcamamızdan dolayı değil. Bu tamamen Allah Teala'nın bir lütfu, ikramı, rahmeti. Bunu dilerse elimizden ne yapabilir? Alabilir. Bir de düşünün ki şeytanın seni, beni, hepimizi bu hak yoldan, doğru yoldan alıkoymak için sarf etmiş olduğu bir gayret var. Durmadan özveriyle ne yapıyor? Çalışıyor. Gevşeme yok şeytanda. Ve ek'udenne lehum sıratekel mustakim. Onların dosdoğru yoluna ne yapacağım diyor? Oturacağım diyor şeytan.
Şeyh Abdülaziz bin Baz diyor ki ya kişinin sebat dilememesinden bu sapıtma gerçekleşmiştir. Ayak kaymıştır. Ya da diyor bu kişi Allah'ın ona vermiş olduğu bu istikamet, yani bu doğru yolda bulunma nimetine şükretmemiştir. Şükretmediği için, olayın farkına varamadığı için, olayın önemini anlayamadığı için de Allah Teala onu ne yapmıştır? Bu nimetten mahrum etmiştir. Yani şükür terk etmesinden dolayı Allah Teala ne yapabilir? Kulu mahrum edebilir. Bu sebeple sakın ha kimse yani kendi başarılarına, kendi zekasına, kendi ameline ne yapmasın? Güvenmesin. وَلَوْلَا اَنْ ثَبَّتْنَاكَ ayetini okuduktan sonra seni sebatkar kılmasaydık az daha onlara meyledecektin ayetini okuduktan sonra aslında fazla söze hacet yok, gerek yok. Allah Resulü hakkında bile böyle bir ne mevcut? Bir Allah-u Teala'nın lütfu mevcut. Bu lütuf eğer olmasaydı ne olacaktı? Allah Teala'nın da ifadesiyle, beyanıyla onlara azar azar ne yapacaktın? لَقَدْ كِدْتَ تَرْكَنُ اِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا.